Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sezon bir bölüm dört e, Minecraft'ta yine karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar video dışında e, ben şuraya bir, bir tane merdiven yaptım arkadaşlar. E, bir de tarlayı büyüttüm, bir tane ekmek yaptım arkadaşlar. Göstereyim size. Biraz daha büyüttüm, orayı çapaladım. Göstereyim. Şöyle arkadaşlar, şu üç tanesini aldım. Orada onlardan ekmek yaptım bir tane. Şimdi devam ediyoruz ve şurada bir tane at görmüştüm. Onu hemen alalım. Alalım derken alamayız ki hemen ya. Şu domuzu öldür. Tamam. Akşam oluyor mu? Yok, daha öğlen. Burada da rengarenk çiçekler varmış ya. Arkadaşlar bugün biraz kendi etrafımıza bir bakalım, neler var neler yok. Şuradan bir bakalım. Evet, burası çölmüş. Ee, burası ne? Orası bir şey değil. Oraya bir an bir şey sandım. Bir piramit gibi. Evet, bu bugün ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Her şeyi yaptık. Ee, bir hayvanları öldürebiliriz. Bir de evimizin kenarını güzelleştirdim ben biraz. Bağırma. Gel buraya. Öldü. Ee, ne yapalım? Şu evimizin içinde heh, evet, cam takacaktık. Dışarıdan görünebilmesi için. Şunu ben bir yiyeyim. Acıkmışım. Şuradan alabiliyoruz mu? Dur. Güneş batmadı daha, evet. Burası bizim şeye bağlanıyor. Ha, evet. Şuraya şunu al. Aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Biz burayı oda olarak mı kullansak şöyle? Toprağımız vardı aslında bayağı. Şunları koyalım. Şunu da koy. Ama bitti. Şimdi çabuk bitti toprak ya. Yok, biraz daha toprak alayım ben. Şurası kapalı değil miydi? Biz kapattık evet orayı, evet. Herhalde kapattık. Şu, o bir tek daha şeyimiz varmış. Toprağımız. Çabuk alalım onları. Aa dur, şurası açıktı. Hep unutuyorum. Aa, bu kapı arkası iyi olmaz gibi ya. Onu görmemiştim bak içeriden öyle bakınca.
Şöyle koyalım koyalım. Şunu da koy. Tamam. Şu koy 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 koy. Tamam. Şuradan atlarsak canımız gitmez. Evet. Akşam oluyor. Şuraları kapatalım. Buraları akşam olduktan sonra düzenleyeceğim arkadaşlar. Aa, akşam olup bittikten sonra akşam. Şunları hemen kapat kapat. Şunu da kapat. Kapat diyorum ya. Kır. Kır. Aa, burası şeyi açtı. Şöyle koy o zaman. Evet, bayağı güzel oldu. Şurayı da genişlettik. Bizim şurada meşalemiz yokmuş. Güzel. Ee, şurada var mı? Yok. Evet, on bir tane varmış. Biz sekiz tanesini alalım. Şuradan şöyle. Evet, akşam oluyor. Şunu al. Şuraya bir tane koy. Şuraya da koy. Şurayı kapat. Çirkin görünüyor. Şunu kazarsak şey çakmak taşı çıkar mı? Aa, çıktı. Bizde aslında şurada çakmak varmış arkadaşlar. Ama şurada dursun. Belki bir şeyimize yarar. Ne işimize yarayabilir o? Ha, ok yapımında yarıyor. Bizim tüyle şeyimiz de vardı. Tüy. Ee, nerede tüy? Tüy tüy tüy. Heh, bir tane burada tüyümüz. Steam'imiz yoktu ama. Ama Steam'imiz yoksa tahtamız var. <laughs> Şu e, Allah tahtayı da yapayım. Evet, şuradan dört tane okumuzu çekelim. Şurada da şunları at pişsin. Tamam. Şuraya şu merdivenlerimizi atalım. Şu toprakları at. Şunu, şurada birleşsin üstünden. Stickleri koy. Şunu. Ha, bundan bizde varmış iki tane. Bunları koyarsak bir daha çıkar mı? Deneyeyim bakalım biraz. Çünkü çıkması biraz zaman alabiliyor. Biraz deneyelim. Ok yapımında yarıyor bize bunlar. Ve e, bizim örümcek öldürmemiz lazım arkadaşlar acilen. Steam'imiz var ama şeyimiz yok. E, ip yok. Aa, bir tane daha aa çıkıyormuş. Bir tane daha çıktı.
Hadi. Bir tane daha çıktı. Helal. Ama burayı kapatmamız lazım. Hemen şunla kapatalım. Toprakla. Ha, boya aldık onun yerine. Şu, Allah. Şöyle şöyle. Biz uyuyalım. Onlar pişe. Etlerimiz pişene kadar. Evet, uyuyalım. Diğer tarafa cam yapacağız ve akşam e, akşam dışarıda büyük ihtimal bir sürü yaratık oldu. Birazcık. Birazcık ne ya? Biraz, biraz daha fazla olmuş olabilir belki. Ee, şurada ne yapacaktık ya? Evet. Bir, iki. İki tane tüyümüz vardı. O tavukları öldürmenin bir işe yaradı sonuçta arkadaşlar ya. Bir, iki, evet. Baksana. Ee, tüyleriyle şey yapıyoruz. iki, on iki tane toplam on iki, on iki tane ok yaptık. Şuna bakın. Yok, burası değil. Hep karıştırıyorum bu sandığı ya. Ee, şu meşaleleri at artık, işimize yaramaz. Boyayı buraya atmayalım. Arkadaşlar gördüğünüz ekmeği de yapmıştım burada. Acıkmışız mı? Hayır. Şunları koy, şunları koy. Şu boyayı şuraya at. At, gereksiz bu. Şunlar düzgün dursun. Ben şunları düzenleyeyim. Kömürleri al. Şuraya at. Bir tane kömür, bir tane stick alalım. Şu kömürleri al yeniden. Şuraya koy. Bir tane al. Ne çok uğraştık ya. Şu meşaleyi yap. Bir tane stick boş boşuna durmasın arkadaşlar burada. O yüzden de yaptım. Bir de arkadaşlar şuraya soruyorsanız burası kapalı olursa arkadaşlar şu üst kısmı. Ee, o zaman şu sandık açılmaz arkadaşlar üstteki. Alttaki diğer sandığın kapağının diğerini açıyor ama neyse. Yaratık var mı? Hadi örümcek olsun bir tane ya. Yok, örümcek falan yok. Örümcekten eseri kalmamış. Koyun var. Koyun ne işimize? Aa dur, koyun işimize yarar. Siyah yün düşürse işimize yarar. Halı yaparız. Gel buraya. Evet, bir tane düştü. Güzel. Bizde de bir tane vardı. Siyah halı yapabiliriz. Güzel oldu. Şu glass bottle işimize yaramaz bizim. Sürekli ondan diyor. Öldürsen çok ayak altında dolaşıyorsun. Ha, evet, biz şuraya cam yapacaktık. Diğer taraftan yapalım ya. Evet. Yoksa yanlış yeri kırabiliriz. Hayır ya. Şu içi gördünüz mü arkadaşlar? E, cam kırarsak gelmiyor işte. Şu.
Ah, bir tane cam şurada eksik kaldı. İşte onu da oraya koyacaktık. Tüh. Yanlışlıkla kestik camı. Kırdık yani. Ha bir dakika, tablo yapımını nasıl yapıyoruz biz? Ha kolaymış. Ama şuraya beyaz yün lazım. Aa bir dakika. Yün sayılıyor mu şu siyah yün? Çubuğumuz var aslında ama yapsak mı? Yok yapmayalım ya, gereksiz. Şu halı ondan daha önemli bence. Şu kapıyı şuraya koy. Şu boyayı al şuraya koy. Ha bir dakika, oraya koyamıyoruz. Şu demirleri al. Şu demirlerden de bir şey yapalım arkadaşlar. Topraklarımızı koyalım. Şimdi şuradan bir tane halı ve şuraları koyalım. Evet arkadaşlar, oradan yirmi tane toplam kum topladım. Gittim o e, sahilden, sahil diyorum arkadaşlar, çölden yirmi tane kum toplayıp geldim. Şimdi ne yapacaktık? Evet, bunları pişirmemiz lazım. Pişirmezsek cam olmazlar. Evet. Ee, şunu küreğimiz canı azalmış ya. Evet, küreğimizin canı azalmış. Demir kılıcımızın da. Onları bir yenilememiz lazım. Ama onun için de örs lazım bize. Örsten, örsü de bayağı bir demire ihtiyacımız var. Şunu şuraya atalım. Çık şuradan. Tamam. Bir tane cam pişmiştir, hemen koyayım oraya. Hatta iki tane pişmiş. Camlarla evimizi daha da iyi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şuradan bir tane açabiliyoruz mu? Aa vallahi açıyoruz. Tüh. Güzelmiş. Şurayı da aç. Tamam koy. İki tane pişmiştir. Tam iki tane pişmiş ya. Süper. Heh, ne güzel o aydınlık oldu evimiz. Şuraya meşaleye koy. Toprakları içine at. Gereksiz artık. Bizim hiç stick kalmıyor. Hepsini harcıyoruz ya. Stick sıkıntısı çekmeye başlayacağız birazdan. Şuradan bir tane kürek yapalım. Ne olur ne olmaz. Şu yenisini sandıkta dursun. Şu stickler dursun. Şunlardan bir stick yapabiliyoruz mu? Evet yapalım. Ya onun yerine düğme yapsaydık ya. Ay. Tüh. Neyse dursun, çok önemli bir şey değil. Şunu koy. Şunları da at. Şunu koy. Şunu koy ve şunu koy. Tamam. Ne kadar aydınlık oldu evimiz. Ee, evet bizim şeylerimiz var mıydı? Bir dakika. Ee, evet merdivenimiz varmış. Süper. Bak şimdi işimize yaradı. Aklıma fikir geldi arkadaşlar. Bunu şöyle koysak güzel olmaz mı? Şöyle çıkarız. Evet. Ee, ne yapacaktık biz?
Şunlarla ne yapılıyor? Ha, blok yapılıyormuş. Şu bu bloğu sevdim. Şunları harcayalım biz. Şuraya koy. Heh. Aa, şu çok güzel. Bir dakika, bunu yapalım. Şu çok güzelmiş ya. Stone Club. Çok güzelmiş. Evimizin kenarlarını süsleyebiliriz belki. Kenarlarını olur mu da? Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Dur şunları alalım. Of, süper oluyor ya. Süper bir fikir geldi aklıma ve o çok iyi bir fikir. Şunları alalım. İyi ki kazmamız var. Topraklar altında kalıyor. Süper. Hmm, ne yapacaktık? Güneş batıyor. Şu arkadaşlar kaç zamandır şu meşaleyi e, şuraya koyayım. Aa, öyle koyamıyoruz. Öyle de koyamıyoruz. Ya süper bir aklıma fikir gelmişti ama bulamadım. Aa, orada da at var. Allah Allah. Abi istemesem de şu iki hayvanı öldürmek istedi. Canım. Şundan iki yün çıksın. Hadi. Te ya. Çabuk akşam oluyor. Hadi beni uğraştırmayın. Şu attan deri düşür. Deri düşür. Atı zaten binemiyoruz. Evet, deri çıktı. Şu domuzu öldürmeyeceğim. Akşam oldu. Öldürsek mi? Hadi öldüreyim ya. Akşam olunca... Aa, Creeper gördüm. Creeper da ne yapıyor? Suda yüzüyormuş. İskelet sesi de geliyor. Ben hemen bir evime çekileyim. Şuraya da yapalım ya, evet. Şurayı kır. Kır. Kır ve kır. Tamam. Şöyle koysak ne oluyor? Aa, ama iki tane gidiyor o zaman. Neyse, şekli bozulmasın. Ben iki tane koyayım. Bir dahakine bir, birli koyarız. Şunu koy. Aa, bir daha yapmayacağız zaten. İkili koyayım ya, evet. Ama tekli koysak daha tasarruflu. Siz tekli koyabilirsiniz arkadaşlar. Abi yeter mi ya? Bir dakika, kapıya da koyacağız. Ha, yetti. Üç tane kaldı. Oh. Şuraya da koyacağız çünkü. Şunu koy. Ya. Aa, kapının canı mı? Kapının canı oldu.
Hı. Son anda. Şu Andres'e koy. Artık işimize yaramaz. Şu yünü koy. Toprakları at. Deriyi, deriyi diğer tarafa koyarız. Oo, bütün camlarımız pişmiş. Çok güzel. Şunu koy. Şu piş. Küreğimiz bitmek üzere. Gerçekten küreğimiz bitmek üzere. Aa, bunlar şey. Şu çakmak taşı çıkan şey. İyi. Aa, şurası bizim blok sandığımızdı. Buraya koyalım bloklarımızı artık. Ee, şu tüylerimizi koyalım. Derimiz yokmuş hiç. Şunu koy. Tamam. Şu uyuyabiliyoruz mu? Yok, uyuyamıyoruz. Şunu pişmiş. Şunu at. Şu da pişmiş. Ee, şu bloklarımızı alalım. Artık blokları diye oraya koyacağım arkadaşlar. Düzenli dursun biraz sandığımız ya. Şuraya koy. Şunu at. Ay. Aa, biz boya nerede? Aa, öyle koyamıyoruz. Şunu at. Tamam. Bir de şu topraklar, top, şunları alalım biz. Ee, şu blokları şuraya atalım. Şuraya attım. Şunu at, şunu at. Tamam. Güzel. Ee, şunu ye, doymayacağız. Evet, doymadık. Az doyuran bir şeyimiz var mı bizim yemek olarak? Çürük et yesek şey yap olur mu? Heh, bir şey olmadı. Tamam. Bir tane daha yesek bir şey olur ama herhalde. Evet. Uyuyalım. Şu toprakları atayım. Yavaş yavaş bitirelim arkadaşlar videomuzu. Şu toprakları herhalde küreğimiz bunları alırken bitecek arkadaşlar. Aa, kapı da gitti. Bir tane şey çıkmaz mı arkadaş ya? Bir tanecik. Çıkmadı ya. Te Şunları al. Uçan yata yatak yaptım. Aa, bir tane çıktı sadece. Yeniden koyalım. Bir tane artacak büyük ihtimal. Ne dedim? Çünkü bir tanesi şeye dönüştü. Şuradan biz hemen topraklarımızı alalım. Şu an siteyi bozma. Şunu koy. Şu topraklarımızı alalım yine. Toprak diyorum hala ya. Bir tane daha oldu. Güzel. İki tane daha çıktı, süper.
Aa, onları alamadık. Hayır. Tamam. Yatağın altından bir daha almayacağım. Uğraşmayalım. Şurada da aa, bitmiş kürek. Ha, kırıldı. Tamam yeter ya, çok uğraşmayacağım. Dur şunu bir yeniden al. Ha ben bunlarla niye koyuyorum ya? Şeyle koysam ya. Toprakla koy. Hemen şuradan yepyeni küreğimizi alalım. Tam çıkma ihtimali var. Çıkmadı. Şunu. Bir umut geldi içime ama çıkmadı. Hadi şuradan çıkarma. Hadi bir tanecik ya. Çıkmadı ya. Tüh. Bir dakika, toprağımız çok gitmesin. Evet, daha tasarruflu. Şöyle koyarsak sandığın altı boşluk görünüyor ama. Şunu al. Of, tam yetti ya. Böyle bir şey yok. Tam yetti. Ee, şuradan blok sandığımıza şunları atalım. Aa, on iki tane de varmış şey ya. Bir dakika, tüylerimiz var mı? Oha, tam dört tane. Şu deriyi al, şuraya koy. Çubuk, çubuk, çubuk. dört, aa, beş tane aldık. dört tane lazım bize. Of, bir, dört, dört, sekiz, on iki, on altı. on altı tane de ok yaptık. Ok sıkıntımız yok artık ya. Kaç tane? otuz üç tane okumuz oldu. Çok fazla. Çapayı da artık şuraya koyayım. Şu tahtaları artık atayım ben ya. Şu taşımız yok muydu bizim? Bayağı sandık düzenledik. Yok, şurada taşımız bir, iki, üç tane lazım herhalde. Yok, üç tane değil. iki tane lazım. Arkadaşlar ne yapacağımı anlayacaksınız şimdi. Evet, şundan yapacağım. Artık taştan olsun her şeyimiz diyecektim. Demirden de varmış. Şimdi zırhımıza bakalım. Evet. Şöyle. sekiz tanesini alırsak beş tane kaska, beş tane kaska. Ya ayakkabı, ayakkabı ya da kask yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ayakkabı yaparsak kask alamıyoruz. Kask yaparsak ayakkabı alamıyoruz.
Ee, hangisini yapsak? Ben kask yapalım diyorum arkadaşlar. Kaskımızı da yaptım. üç tane demirimiz kaldı. Bir, bir demir daha bulursak şeyi yapacağız. Ee, ne diyecektim? Ha, evet, demir kazmayı yapacağız. Hemen şuradan, Allah, şuradan demir kaskımızı giyelim. Full demir olduk bildiğiniz. Şunu artık koy. İşimize yaramaz bu. İlk defa zırhımızı. Bir dakika, zırh pişirebiliyoruz mu? Pişirsek de boş yer kaplamasa diyecektim. Pişiremiyormuşuz. Şu altta bir şey yok. Sabah olmuş ya. Aa, ben uyumuştum değil mi? Evet. Ben uyumuştum. Şu halılarımızı düzenleyelim. Çok çok biri siyah biri gri durmasın. Evet. Bak şurası mutfak şeyi. Böyle güzel dursun. Şurası arkası. Aa, dur. En son siyah gelsin. İlk önce gri. Ondan sonra siyahlaşsın. Süper bir halımız oldu. Şuna bakın arkadaşlar. Göstereyim. Çok güzel. Mükemmel. Ee, şuradan şu etimizi bırakalım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoya like at atıp abone olmadıysanız e, abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. Yorum atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.